Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Eylül Perşembe günü bugün. Şöyle açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Tam bir Ekim'de hayatınızı değiştirme kararları almaya başlayacaksınız. Tam on iki gün sonra hayatınızı değiştirmeye başlayacaksınız. Kendi kararınızla. Sanki elinizde bir balonlar sallıyor gibisiniz. Mutluluğunuzu kutlayacaksınız. Hiç kimseye tahammülünüz yok sizin. Artık böyle dolup dolup taşıyorsunuz. Bir yerden bir yere taşınma kararı, tamamen e, şehir ya da ülke değiştirme kararı alacaksınız. Sizi anlamak istemeyen kişiler de var. Sizi anlamak istemiyorlar. Çok yoruluyorsunuz. Her an her şeyi değiştirebilirsiniz. Elinizdeki imkanları almaya çalışacaklar. Çok dikkatli olacaksınız. Yüzünüz gülüyor ama içiniz kan ağlıyor. Herkese karşı <clears throat> bir şeyleri göstermemeye çalışıyorsunuz. Kendinize birazcık zaman ayıracaksınız ailenizle beraber. Bir hastanın başını bekliyorsunuz siz. Hanenizin içinde bir hasta var. Müjdeleriniz peş peşe gelmeye başlayacak. Yollarınız kesişecek. Tekrardan onu görme imkanınız yüksek. Kalbinizdeki kişiyi. Elinizin tersiyle size gelen fırsatı geri çevirmişsiniz ama pişman da olmuşsunuz.
N harfinden çok destek göreceksiniz. İsminde, soy isminde N harfi var. Nasıl karşılanacağım böyle bir telaşı var aklınızda. Yani gittiğiniz yerde nasıl karşılanacaksınız? Hoş mu karşılanacaksınız? Yüzünüze bakılmayacak mı? İlk tanışma mı? Yani ama iyi karşılanacaksınız. Bütün zorlukların üstesinden de geleceksiniz. Desteklerini, manevi desteklerini hanenin içinden sizden çekmiş kişiler var. Sizi sıkıntılarla, sorumluluklarla, maddi olarak da baş başa bırakmışlar. İş konusunda size destek olacaklar. Kalbinizden geçirdiğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz iş adına. Yatırım adına ama çok da kontrol etmeyebilirsiniz. Yani sizin kontrol edeceğiniz bir iş değil bu. Kurup geri çekilmek ya da birilerine, çalışanlara emanet etmek gibi bir şey var aklınızda. Çünkü farklı bir işler de yapacaksınız. Elinizdeki hediyeye baka kalacaksınız. Biri size bir şey verecek, baka kalacaksınız. Yüreğiniz serinleyecek. Gelecek parayı çok umut etmişsiniz ama yok. Yani ödeyeceğiz edeceğiz diyorlar ama ay sonuna doğru ortada para yok. Mecburiyetler mesafeyi koruyor. Yani iş için ya da hastalık için birbirinizden uzaksınız mecburiyetten.
En zor, en zor zamanınızda elinizden bırakmışlar gibi. Böyle kısa boylu bir bayana çok güzel bir cevap vereceksiniz. İyiliğinizi mi istiyor, kötülüğünüzü mü istiyor bilemiyorsunuz bazen. Hem de böyle çok yakınınız duruyor bu kişi sizin. Eski defterleri kapatıp yeni yeni sayfalar açıp önünüze doğru bakacaksınız artık. Yüzünüzde bir gülümsemeler olmaya başlayacak. Sancılı dönemleriniz bitiyor. Beklediğinize değecek şeyler var. O kadar beklemişsiniz. Sabrınızın ödülünü alacaksınız. Aynı haneye geçiyorsunuz. Aynı haneye geçmek size büyük bir mutluluk verecek. Yurt dışından bir teklif var. Evlilik ya da farklı bir teklif, iş teklifi. Kafanızı kurcalayan çok şeyler var. Sallantılar bitiyor, hayatınızdaki sallantılar. Hakkınızı ne zaman aldınız ondan sonra içiniz rahatlayacak. Dost konusunda, arkadaş konusunda çok seçicisiniz. Hak etmediğiniz bir şeyleri yaşatmışlar size. Yarı uyuyor, yarı uyumuyor gibisiniz. Uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz, bir daha uyuyorsunuz, bir daha uyanıyorsunuz. Yani şu an e, kafanıza takılan bir şeylerden dolayı huzursuzluğunuz var. Sizden gitgide gitgide uzaklaştığının farkındasınız karşınızdaki kişinin. Bir bayan için çok üzülüyorsunuz. Onu rahat ettirmek için, rahat yaşatmak için elinizden geleni yapacaksınız. altmış yaş üstü.
Yaptığınız bir şeylerden hiçbir şekilde pişmanlık duymuyorsunuz siz. Verdiysem kararı doğrudur diyorsunuz. Ayrılığı kabullenememiş bir erkek yüzü çıktı. Terk edilmiş ama ayrılığı kabullenemiyor bir türlü. Neden bu hale geldik diye. Sizden on beş gün sabır isteyecek biri. Karşınızdaki kişi maddi ya da manevi. Bir göz kalması var üstünüzde. Hanenizde ani bir nişan takılma olacak, ani bir nikah olacak. Bir şeye baktıkça çok üzülüyorsunuz. Birinin evine mi, arabasına mı, iş yerine mi? Ama bir yere kafanızı çevirip baktığınız anda çok üzülüyorsunuz. Yüzünüzde çok fazla gülümsemeler olacak. Eski kahkahalarınız, eski gülümsemeleriniz tekrardan yakalayacaksınız. Sizin sayenizde böyle rahat etmeler birilerine batıyor. Sizin sayenizde yaşıyorlar, ediyorlar, rahat yaşam içindeler. Ama batıyor, rahatlık batıyor. Karmaşık duyguların içindesiniz. Sizi barıştıracaklar. Aile büyüklerinle. Size yeni bir hayat vaat eden birileri var. Yeni bir hayat vaat ediyorlar size.
Güvendiğiniz için, kayıplarınız güvendiğiniz için oluyor hep. Öyle küçük bir paralarda değil ayrıca. Büyük paralar kaybediyorsunuz sürekli. İstediklerinize çok yaklaştığınızın farkındasınız. Sizi birileri, çevrenizden hiç tahmin etmediğiniz kişiler sizi teselli edecek. Paranız var ama huzurunuz yok. Paranız var, huzurunuz yok sizin. Eski gezmeleriniz, tozmalarınız da yok. Sanki hayallerim yıkıldı diye iki eliniz bir başınızda çıkmış. İşiniz cıvıl cıvıl olacak. İşiniz mükemmel olacak. İkinci evliliğinizi gerçekleştireceksiniz biriniz. Yani ikincide de böyle bir acılar çekmek istemiyorsunuz. Sıkıntı çekmek istemiyorsunuz. Birinin farklı bir yerlere gittiğini duymuşsunuz, yüzünüz asılmış. Sanki böyle hep bir kalabalıkların içine gidiyor, bir eğlence için mi gidiyor, restorana mı gidiyor, farklı yerlere mi gidiyor ama suratınız asılmış. Duymuşsunuz, kulağınıza gelmiş. Ummadığınız anda ummadığınız gelişmeler olacak. Ama bir tane işinizi gözden çıkartmışsınız, o işi devredeceksiniz. Çünkü uğraşacak vaktiniz de yok. Uğraşacak bir vaktiniz yok.
Sizi suçlayan kendi kan bağınızda olan kişiler var. Sizi suçluyorlar. Kendinizi aileniz kadar şanslı bulmuyorsunuz. Onlar bir mirasın üstüne oturmuşlar. Bir elleri yağda, bir elleri balda. Hazıra konmuşlar. Ama size bir şey yok. Şu an kendi tırnaklarınızla bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz. Aileniz kadar şanslı değilsiniz. Başka işlerde düşünüyorsunuz. Şu an evden çalışıyorsunuz ama daha güçlü olmak için farklı işler var kafanızda. Haneden gitmiş, dönmesini beklediğiniz bir kişi var ama kolay kolay da dönmeyecek gibi gözüküyor. Belki yıllar sonra dönecek. Belki de hiç dönmeyecek. Şu an kısa bir dönemde bir dönüş yok. Kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Sizin ayrılığınıza bir de arkadaşlarınız sebep olmuş. Sizi birbirinizden uzaklaştırmışlar. Sen daha iyilerine layıksın, daha güçlülere layıksın diye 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 sizi birbirinizden uzaklaştırmışlar kendi menfaatleri için. Yüz yüze gelmeyecek sizle. Bekleyeceksiniz ama gelmeyecek. Utancından dolayı her ne yaptıysa size, size karşı. O beklediğiniz o kağıt geliyor size. Aylardır beklediğiniz kağıt geliyor. Sizin birinizin işi güçlü ama karşınızdaki kişinin, sevdiğinizin ya da eşinizin işi güçlü değil. Onun için de kaygılarınız var aslında. Onun sıkıldığını gördükçe size de yansıması oluyor bunun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.